Futbol Delisi kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Atakan. Bugün yepyeni bir PES on sekiz draft bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Kusura bakmayın, <clears throat> biraz sessiz konuşuyorum çünkü şu an ee, çok geç bir vakit ve e, evde herkes uyuyor. Bu yüzden çok sesli konuşamayacağım arkadaşlar. Bunun için sizden özür diliyorum. Ancak sizi videosuz da bırakmak istemedim. Ee, arkadaşlar şimdi rastgele seçimle başlıyoruz. Yani namı değer işte PES Draft. Ee, şimdi arkadaşlar bugünkü challenge'ımız e, şey olacak. Önceki bölümde işte Almanya Ligi ve Almanya şey yapmıştık. Hatırlayacağınız üzere. Ee, Almanya Ligi yapıp Alman uyruklu yapmıştık. Fransa Ligi yapıp Fransız uyruklu yapmıştık. Şimdi aynısını arkadaşlar İngiltere ve İspanya için yapacağım. Şöyle yapacağım arkadaşlar. <clears throat> İngiltere Ligi'nden alacağım. İngiltere Ligi'nden üç tane İngiltere Ligi takım alacağım. Bir de İngiltere uyruğunu yapacağım. Aslında İngiltere Ligi'nde de İngilizce oynayan çok iyi oyun, oyuncular yok ama olsun. Hmm, düşünüyorum kimleri alsam. İngilizler daha çok Tottenham'da var abi. Ama yok yok, şu an takımın dış görünüşünü seçiyoruz değil mi? Takımın dış görünüşü ne olsun? Um, ne olsun şu an olsun. Ee, karar veremedim. Hadi Bournemouth olsun. La Liga'dan, La Liga'dan, La Liga'dan. Ee, La Liga'dan kim olsun? Hadi Espanyol olsun arkadaşlar. Şimdi takımdan seçiyorum. Premier Lig. Tottenham'ı seçeceğim. Tottenham'ın çünkü İngiliz oyuncular çok iyi. Yani var. İyi İngiliz oyuncular var. Ee, Liverpool. Düşünüyorum. Everton. United. Şu an İngiliz oyuncularını düşünüyorum daha çok da. Hadi Chelsea'yi alalım. Chelsea'de var çünkü. Ee, bir de Arsenal'i alacağım. Tamam arkadaşlar. Çünkü diğer City'de, United'da falan İngiliz çok yok yani. <clears throat> Şimdi uyruğunu İngiltere yapıyorum. Okey dedim. Ee, onun dışında takımdan seçimli La Liga. Evet. Acayip güçlü yapmak istemiyorum tabii. <laughs> Şimdi Atletico diyelim. Ee, Başka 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 ne yapabiliriz onu düşünüyorum. Vatandaşlık bölge değil, takımdan seç. La Liga. Hmm. Bunlar da çok iyi ya. Real Madrid, Barcelona falan. Neyse bir tane de Real Madrid koyalım. Diğerinde Valencia falan yapalım. Ya da Sevilla. Bakıyorum. Tamam, Sevilla yapalım. Uyruğunu da şöyle Avrupa diyelim. İspanya. Aa, İspanya'yı geçtim mi? İspanya nerede? Hah, İspanya okey. üç yapalım. Okey diyelim. Haydi bakalım, oyuncularımız geliyor. Hmm. Bizimkiler yalnız bayağı kötü geldi ha. Mesut, Lloris, Alderweireld. Fena değil. <clears throat> Yani en iyi üçlümüz fena değil. Griezmann, Jordialba, Carvajal. Onların çok iyi. Onlardan benim oyuncu çalmam lazım abi. Sol bekimiz var mı? Var. Sağ bekimiz var mı? Hı hı. Carvajal'ı ben bir çalayım. Yok aslında santraforumuz da yok. Ben bir Iago Aspas'ı çalayım abi. Korumalı oyuncu. Lloris'i mi korusam, korusam çünkü Lloris dışına bakıyorum kaleci. Aynen. Lloris'i koruyacağım. İstenmeyen oyuncu da şunu seçeceğim. Allah kahretsin. Keşke Mesut'u korusaydım. Mesut'u geri yok. Griezmann'ı isteyeceğim. Lloris'i koruyacağım. Oo, şimdi Alderweireld'i geri almamız lazım. Ya da Mesut'u mu? Deneyelim. Sanmıyorum, kesin koruyacaklar da. Abi Allah kahretsin, Griezmann'ı kaptırdık son anda. Benim için hiç karlı bir takas olmadı. Abi bu kadro ne?
Yani bayağı kötü. Zenci oynasın. Tamamdır arkadaşlar, kadroyu ayarladım. Bu şekilde bir kadromuz var. Bayağı kötü bir kadro oldu. Şöyle. Okey. Böyle bir kadro arkadaşlar. Genel ayarlar Süperstar on dakika. Formalarımız gayet güzel. Stadyum Maracana ile değiştireceğim. Şu stadı beğendim. Başlama vuruşu diyorum. Haydi bakalım. Bu kadroyla da yenersek artık helal olsun bize. Karşı takım bayağı iyi. Rickie Lambert. Haydi. Lambert'e doğru. Ricky Lambert. Ricky Lambert. Dakika üç. bir sıfır. Ricky Lambert oluyor. Ricky Lambert defansında iyi bir oyuncu. Şimdi çok güzel vurdu arka. Lambert çok güzel bir vuruşla topu filelere gönderiyor. Çok güzel. Ricky Lambert. Hadi ulan Ricky Lambert sandım ya. Çok güzel. Orta geliyor arka direğe. Aa, haydi. Haydi.
Çok güzel. Molina. Haydi bakalım.
I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying.
Çok güzel. Ben Davies. Ben Davies. Ben Davies. Iago Aspas, hadi be. Haydi.
The reason I breathe.
Ah be. Güzel atak yaptık da. Güzel güzel, çok iyi savunma yapıyoruz ama. Çok güzel orta. Ulan ya. Ben Davies, hadi be. Çok iyi sürdü top aslında. Oğlum, bu kadroyla ben. Haydi Ben Davies. Ben Davies. Ben Davies. Hadi güzel orta gol getirelim. Gol. Güzel orta gol getirelim. Geldi de Ricky Lambert. Ricky Lambert. Golcü oldu. Yine bir gol daha imza atıyor. Ve maça damgasını vuruyor. Lambert. Alderweireld kafasından vurdu topu. Çok güzel bir orta geldi gerçekten. Lambert. Bravo. Ricky Lambert'in golleri yedik.
Ricky Lambert'a doğru. Lambert'tan kontrol. Pasını verdi. O da çıkardı. O da aşağı oynadı. Ben Davis'in ortası. Baskımız devam ediyor. Ben Davis. Ve bitti. iki sıfır. Çok güzel bir galibiyet. Net bir galibiyet aldık arkadaşlar. Hemen istatistiklere bakalım. iki gol. Artık ikiye sıfır zaten. elli yedi kırk üç topa sahip olma. beş şutumuz var. İkisi kaleyi bulmuş. Onların dört şutu var. İkisi kaleyi bulmuş. Faul hiç yok iki takımda da. Köşe vuruşu bizim hiç yok. Onların bir tane var. Serbest vuruş sıfır sıfır. Pas. yüz kırk pas yapmışız. Fena değil. Ortamız hiç yok. Öyle gözüküyor. Top kesme on ikiye on üç çok yakın. Top çalma beşe beş eşit. Kurtarış bizde üç, onlarda sıfır. Ben bu kadroyu bile alışkınım bu kadar. Çok bile yani mucizeyi başardık. Yani karşı takıma bakın abi. Griezmann var, Koke var, Mesut Özil var, Alonso var, Carvajal var. Ne bileyim, var da var yani, daha da aklıma gelmiyor. Ee, ama biz de yani bu kadroyla yenmeyi başardık. Lambert'ın golleriyle iki sıfırlık galibiyet. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için bize çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.